Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir şey, Kafa Topu 2 oynuyoruz. Kafa Topu 2. Şimdi Kafa Topu 2. Kafa Topu 2. Kafamızda iki top sektirsek demek ki Kafa Topu 2 olur. Neyse, bu şaka da arkadaşlar. O zaman ilk oyunumuza başladık. Amatör Ligi 1'de bile yükseğe çıkamıyoruz. 8.yiz. Birinci olmamız gerekiyor. Oy. Çok fena birisi geldi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı.
8.yim. Üstler ne alaka be?
İlk gol geldi.
Lan.
İyi vurursa gol olur.
Oy.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Hop.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hop.
Ceza sahasına doğru.
Birazcık kasıyor olabilir.
Direkleri dövüyor. Yok böyle bir gol.
Spikerimiz de konuşuyor arada.
Sürekli 90'ı görüyor. Kafasıyla topu kaleye Bir kafa ve gol.
Dur. Sesi gelmiyor.
Güzel şut.
Ya da dur ses. Bu kadar ses yeter spiker için.
İyi kurtardı. Top ağlarla buluştu. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Aga benim bunu kazanmam gerekiyor.
Havadan vurdu. Oyuncu dondu. Görünmez oldu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Lan.
Bu kez kafayla gol geldi. Her yer top.
Al o zaman, hangisi gerçekten?
Maçı yarıladık. Güç engelleyici kullandı. Mağlup oyuncu erken pes etti. Kafasıyla vurdu.
Aha vurdum.
Havadan vuruş. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Sarı kart yiyecek. Yok.
Süper bir gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Kafa golüne gel.
Ceza sahasına doğru. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Rakibinin altından gol peşinde. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direkten döndü. Maçta son 10 saniye.
Gel gel, ben bunu döveceğim ha.
İşte bu kadar.
Gel buraya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta son 5 saniye.
Gel gel.
Fileleri havalandırdı.
Senin ayağı.
Ve son düdük. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir...
Aa. Her tarafı siyah görüyoruz. Şaka, ben geldim. Allah Winter. Ben burada dursam tek başıma yetiyorum ki.
Eğer sen de abi bilgisayar İngilizcemi yaparsan şimdi vereceğim. Şimdi ben.
Bana ne?
Şimdi.
Ya ben niye reklam oynuyorum ya?
Yapmazsan vermeyeceğim. Hayır vermeyeceğim. Hayır vermeyeceğim.
Aha. Telefon çöktü.
Tabii.
Sesim geliyor mu? Telefon çöktü. Aha. Telefon çöktü.
Yok o zaman ikimize de para yok.
Bana ne?
Almayacaksın o zaman.
Bana ne? Sen de almayacaksın.
Anne.
Telefon çöktü.